Herkese merhabalar, iyi akşamlar. Çok geçmiş olsun. İlk yorumu yazan her kimse acil şifalar dilerim. Hoş geldiniz hepiniz, iyi akşamlar. Hemen bu arada Instagram'dan da paylaşayım. Nasılsınız, iyi misiniz? Her şey yolunda mı? İyi akşamlar. İyi akşamlar, iyi akşamlar. 1-2 dakika bekleyeceğiz. Ben de bu arada Instagram'dan paylaşayım. Geçen günkü yayın sonrası yine böyle çok güzel yorumlar geldi. Çok teşekkürler. Hala inanın Instagram mesajlarınızı yanıtlıyorum. Ama o kadar fazla mesaj var, o kadar fazla mesajlar var ki hala 1,5 hafta önceye kadar gidebildim. Artık kusura bakmayın bu konuda. Eğer cevaplayabileceğim türdense mutlaka ama mutlaka cevaplıyorum. Ve elimden gelen en hızlı şekilde ama maalesef her zaman hızlı bir şekilde olmuyor. Çünkü uğraştığım birçok şey var aynı anda. Geldiyseniz lütfen beğen butonuna basmayı unutmayın birçok kişiye bildirim gidebilmesi için. Ben de biraz ekrandan uzaklaşıyorum. Yine tek ihtiyacımız olan şey bir sandalye. Bugün aktivasyonun yanı sıra birazcık daha sırtımızı da çalıştıracağız. Birazcık daha sırtımızı hissedeceğiz. Daha sonra biraz boyunla devam edeceğiz. Boyun germeyle bitireceğiz. Özellikle o bölgeler iyice çalışsın istiyorum. Canlı yayın hakkını verelim istiyorum. Evet, yayına bir egzersiz yapacak biri daha geldi. Hazırsanız isterseniz bir 20 saniye daha bekleyip daha sonra birlikte başlamak istiyorum. Eğer herkes hazırsa.
Evet, yavaş yavaş isterseniz başlayalım. Öncelikle sizden istediğim, eğer şöyle beni izliyorsanız, boynunuz önde, sırtınız kambur. İlk yapacağınız şey şu şekilde boynunuzu biraz uzun pozisyona yerleştirip omuzlarınızı hafifçe arkaya almak olacak. Daha sonra ilk egzersizde kolları alabildiğince arkaya alıp önde birleştireceğiz. Bunu yandan göstersem daha iyi olur. Alabildiğince kolları arkaya alıp önde birleştireceğim. Bu sayede gün boyunca omurgamızı biliyorsunuz, biraz kambur pozisyonda tuttuysak böyle sertleşiyor, o bölge birazcık rahatsız ediyor bizi. Onun önüne geçmeye çalışacağız. Başladım. 1, 2, 3, 10 tane. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Yaptım. Dik durdum, bir dinlendim. Bu arada sizinle canlı yayın yapmak benim de çok işime geliyor. Çünkü ben de bu aralar biraz masa başında fazla vakit geçiriyorum. Ben gün içerisinde mutlaka egzersiz yapmaya çalışıyorum bu arada. Kesinlikle en az 30 dakika. Hiç olmadı yürüyüş. Ama sizinle böyle sırtımı çalıştığımda ben de fark ediyorum gerçekten o bölgeleri aktive etmekte biraz gün içerisinde eksik kaldığımı. Aslında bu canlı yayınlar bana da çok iyi geliyor. Ben de size teşekkür etmeliyim herhalde <laughs> bu konu hakkında. Şu an bile sırtımdan böyle birazcık sesler geldi. Çok çok iyi hissettirdi. Hadi hazırsanız ikinci setle devam edelim. Mümkün olduğunca sırtımı doğru pozisyona yerleştirdim. Arkaya gidebildiği kadar gitti. Öne geldi. 1, 2, boynu ağrıyanlar boyunlarını devreye sokmasınlar. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Yaptım. Tekrar doğru duruş pozisyonuna geldim. Hatta şu anki ses size bile gelmiştir. Özellikle benim sol köprücük kemiğimden sesler geliyor. Muhtemelen çok fazla sağ tarafımı aktive ediyorum gün içerisinde sağlak olduğum için ama sol taraf bu kadar nasibini almıyor hareketlerden. O yüzden böyle hareketlerde sol tarafta daha böyle ciddi bir ses gelmesi ya da böyle ciddi bir hareketlenme hissediyorum.
Duydunuz mu? <laughs> Hazırsanız son kez yapalım. Çok yorucu değil. O yüzden çok fazla vakit kaybetmek istemiyorum bu egzersizle. Mümkün olduğunca yine dik durdum. Karşıya baktım. İyice arkaya, öne. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Yaptım. Sırtımı düzelttim ve bekledim. Harikasınız. Sırtımızı hissettik, omuzlarımızı hissettik. Şimdi sizden istediğim birazcık göğüs bölgesini açabilmeniz. Bunu nasıl yapacağız? Öncelikle sizden istediğim sandalyeye sırtımı komple yaslamak. Daha sonra ellerim ensemdeyken hafif yan dönerek göstereyim. <clears throat> Ellerim ensemdeyken açabildiğim kadar kollarımı açıp ortaya getireceğim. Açabildiğim kadar açıp ortaya getireceğim. Bu sırada özellikle karın kaslarınızı aktive etmeniz lazım. Neden? Eğer belinizi öne doğru iterseniz maalesef ama maalesef bel bölgenizi zorlamış olursunuz. Bizim hedefimiz karın kaslarını sıkı tutup mümkün olduğunca sırtımızı en iyi pozisyona getirmek olacak. Dolayısıyla burada sandalye bize böyle bir blok oluşturacak ki üst sırtımızı çok daha iyi hissedelim. Kanepe de olur bu arada, merak etmeyin. Açabildiğim kadar arkaya açtım. Bütün gün boyunca kambur kalanlar özellikle kol altına kadar o gerginliği hissederler. Kapattım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Yaptım. Yavaşça kolumu indirdim ve dinlendim. Dinlenirken birçoğunuzun yaptığı, aslında benim online derslerimde de hastalarımın yaptığı bir durum var. Egzersize ara verdiğimiz anda şöyle bir pozisyona geçiyorsunuz. Maalesef o zaman fayda görmekten ziyade gün içerisindeki yaptığınız egzersizlerin dışında zaten sürekli kambur durduğunuz için her pozisyonda kamburluğa dönüş yapacağınız 30 dakika egzersizden de fayda alamamanıza neden oluyor. O yüzden hep söylüyorum, aralarda dahi mümkün olduğunca sırtımızı uyararak devam edeceğiz.
Ve şunu söyleyeyim, kendinizi uyaracaksınız. Buna biraz otokontrol mekanizması deniyor. Ben kambur durmamalıyım. Kambur duruyorum, düzeltmeliyim. İnanın kendinizden iyi kimse bu duruma çözüm bulamaz. Hadi hazırsanız yorucu değil. Belimi yapıştırdım. Kollarım arkada. Öne, iyice arkaya. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Yaptım. Kolumu yine indirdim. Sırtımı yasladım. Dik duruş pozisyonunda dinlendim. Bu egzersizi yaparken bazılarınız şunu fark edecekler. Dirseklerini istedikleri kadar arkaya alamadıklarını. Bu da gayet normal. Bizim endişe duymamız gereken bir durum değil. Eğer gün içerisinde sürekli böyle duruyorsanız buradaki kasları açmak hiç kolay olmayacak. Ve özellikle şunu söylemek istiyorum. Gün içerisinde duruşunuzu kontrol etmek zorundasınız çoğu zaman. Kontrol etmiyorsanız bu duruş giderek, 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 giderek öne doğru gidecek. Yıllar sonra çok ciddi açılarda kamburluk problemiyle yüzleşeceksiniz. Ah keşke yapmasaydım diyeceksiniz ama geç kalınacak. Zaten aslında bütün canlı yayınlar omurgayı rahatlatmak için. Hadi hazırsanız son kez. Şöyle iyi hissedin ya her şeyden önce gerçekten. Dik durmak, karşıya bakmak iyi hissettirsin size. Başladım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Yaptım. Yavaşça kollarımı tekrar indirdim. Harikasınız. Buraya kadar gerçekten bence en keyif alınan kısım diyebilirim. Şimdi birazcık daha sizden istediğim sırtı daha iyi hissetmek için yapacağınız bir egzersiz olacak. Bunu da aslında yan dönerek göstermek daha kolay olur. Şöyle uzaklaşayım hatta biraz. Sizden istediğim avuç içleri bu şekilde arkaya bakıyorken göğsümü iyice açtım. Başımı orta hatta yerleştirdim. Asla öne doğru bükülmedim. Dik durdum. Kollarımı kaldırabildiğim kadar yukarı kaldırdım. Bu pozisyonda kürek kemiklerinin iç kısmını hissedebilmek için kolumuzu, sırtımızı iyice sıkıştırarak yukarı aşağı yapacağız.
Eğer hazırsanız 10 tekrar sırtınızı inanılmaz hissettirecek. Benimle birlikte yaparsanız çok iyi hissedeceksiniz. Sadece yaparken ricam, kolunuzu kaldırmak için öne doğru eğilmeyin, o zaman bir faydası olmaz. Hadi hazırsanız mümkün olduğunuz en iyi, en güzel duruş pozisyonunda kolları aldım, arkaya başladım. 1, 2, 3, kulunçlardan ses gelecek. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Yaptım ve dinlendim. Şunu söyleyeyim. Benim de inanın ense köküme kadar her yeri hissediyorum bu egzersizde. Yani hani sırtınızı hissetmekle ilgili, pardon şuradan bir çıkış yapalım, ses geliyor. Sırtınızı hissetmekle ilgili bir sıkıntınız varsa bu egzersizi yaparsanız o kulunç bölgeleri var ya, böyle sanki takır tukur sesler getiriyor. Çünkü o hani yumuşak dokuların birbiri arasında hareket etmek arzusunu hissediyorsunuz bu egzersizde. Tabii ki de boyun kaslarına da faydası var. Çünkü boynumuzu doğru bir pozisyonda yerleştirmeye çalışıyoruz. Sırtımızı çalışırken o bölgelerde kuvvet çalışmış oluyorlar. Hadi hazırsanız ikinci setle devam ediyorum. Mümkün olduğunca doğru duruş pozisyonuna geldim. Kollarımı alabildiğim kadar yukarı aldım, başladım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, avuç içlerim yukarı bakıyor. 8, 9, 10. Yaptım. Yaslandım, yine bekledim. Asla kambur durmuyorum. Aslında kulunç ağrısı olan bölgelerden gelen seslere kireçlenme diyemeyiz. Gelen sesler hani böyle sanki yumuşak dokular birbirine sürtüyor birbirinin üzerinden. Hani şu hissin aynısı içeride oluyor. O kireçlenme değil, kulunçlarınızın yani fasyal yapışıklıkların diyelim hareketlenmeye çalışması ya da işte şöyle düşünün, iki fasyal yapışıklığın birbiri üzerinde hareketi. Sanki böyle orada atlama sesi ya da bir şey takılıyor hissi yaratan şeyler. Dolayısıyla tam olarak kireçlenme değiller. Hazırsanız bundan bir set daha var. Birazcık yorucu, biraz ense köküne kadar hissettiriyor, biraz boyun kaslarını hissettiriyor. Ama inanın çok doğru yoldasınız. 15 tekrar, 20 tekrar, ilerleyen dönemde su şişeleriyle, ilerleyen dönemde dumbbell'larla yapabileceğiniz en kolay egzersizlerden bir tanesi ve çok etkili. Hadi hazırsanız son kez dik durdum. Mümkün olduğunca kendimi doğru pozisyona yerleştirdim. Aldım kollarımı geri. Başım düşüyorsa başımı kaldırdım, başladım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Yaptım. Kollarımı indirdim ve dinlendim. Şimdi yavaş yavaş bir de boyuna başlayalım. Buraya kadar gelenler sırt süper çalıştı. Bunu kabul etmek durumundayız diye düşünüyorum. Şimdi önce boyuna küçük bir ısınma egzersizi yaptıracağız. Keyif alalım diye tamamen. Sırtımı sandalyeme yaslıyorum. Boynumu doğru pozisyona yerleştiriyorum. Her şey bir rahatlasın. Her şey bir gevşesin. Bu pozisyonda başımı yavaşça öne doğru alacağım. Dik oturuyorum hala. Bakın omuzlarımı öne düşürmedim. Başımı yavaşça öne doğru bıraktıktan sonra çenemi sağa, sola, göğsüme en yakın pozisyonda hareket ettireceğim. Bu sayede her dönüşümde ense kökünden yukarıya doğru böyle bir gerginlik, bir germe hissedeceksiniz. Egzersizi bıraktığımızda da bir rahatlama. Ama tabii sırtımızı gevşek bırakmayacağız. Doğru duruşta devam. Hazırsanız yavaşça dik duruş pozisyonunda başımı öne doğru eğdim. Çenemi göğsüme yaklaştırdım. Zaten şu an ensemden çekişleri hissediyorum. Daha sonra sağ, sol. 1, 10 tane. 2, 3, 4, 5, 6, 7, süper süper. 8, kulağımın arkasına kadar hissediyorum. 9, 10. Yaptım. Başımı kaldırdım, bir dinlendim. İki taraftan da öyle bir çekiş var ki siz ne durumdasınız? Bu arada geldiyseniz lütfen beğen butonuna basmayı unutmayın. Birçok kişiye bildirim gidebilmesi için. Benim en keyif aldığım taraflardan bir tanesi, şunu fark ediyorum her seferinde ve üzülüyorum da biraz. Gittiğim tarafta sağa çok rahat gidiyorum çünkü sol tarafım kolayca esneyip buna izin veriyor ama sol tarafa geldiğimde öyle yoğun bir çekişle böyle boynum çekiliyor ki Oradaki gerginliği hissetmek. Neden orayı diyorum biraz daha fazla çalıştırmıyorum her seferinde. Evet, benim de boynumun sağ tarafı genellikle gergin. Genellikle hafif hissettiriyor ama hiç öyle hani ciddi çok şükür bir ağrım yok. Benim de daha fazla egzersiz yapmam lazım sanırım. Hep de bunu canlı yayında fark ediyorum. <laughs> Özel egzersizler yapmadığım için, genel vücut çalıştırdığım için. Hazırsanız bir daha yapalım. Bu seti çok daha kolay yapacaksınız. Çok daha kolay hissederek yapacaksınız. Lütfen dik duruş pozisyonuna dikkat edin. Dik durmazsanız oradaki gergin hatları hissedemezsiniz. Hazırsanız başlıyorum. Dik duruş pozisyonunda başımı alabildiğimce öne aldım. Çenemi sağa ve sola çevirdim. 1, 2, 3, 4, 5, 6. İyice zorlayın son noktalarda ağrı yoksa. 7, 8, 9, 10. Yaptım. Yavaşça boynumu yine yukarıya doğru çıkardım. Şimdi birçoğunuzun çok keyif aldığı bir germeyle devam edeceğim. Biliyorum bu germe bana da çok iyi geliyor. Size de çok iyi geleceğini tahmin ediyorum. Mümkün olduğunca dik duruş pozisyonundayken bir kolumu aşağıya bıraktım, sandalyenin aşağısına. Boynumu bıraktığım kolumun aksine doğru götürdüm. Bakın benim de şimdi ilk sette özellikle çok gergin. Yapacağım şey, ister elimin ağırlığını yavaşça boynuma bıraktım. Böylece çenemden omzuma doğru yayılan gerginlik arttı. Daha sonra omzumu yukarı doğru çektim. Hafif aşağıya götürdüm. 1. Çektim. Götürdüm. 2. Çektim. Çok yavaş, çok iyi hissederek. 3. İnanın çenem, çenemin altı, buradan omuza kadar tutunan bütün fasya, her yeri hissediyorum. 3.
4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Önce elimi çektim. Yavaşça başımı doğrulttum. Nasıl hissettirdi? Gerçekten öyle bir çekiş, öyle bir gevşeme ki bırakınca size anlatamam. Umarım size de aynı cevap oluşuyordur. Hazırsanız diğer tarafı yapalım. Mümkün olduğunca doğru duruş pozisyonunda. Bu sefer bu kolumu bıraktım aşağıya. Diğer tarafa doğru büküldüm. Bir kere bu gerginlik bile çok keyifli. Elimin sadece ağırlığını bırakıyorum. Bakın böyle müthiş bir gerginlik varken çekmiyorum, çekiştirmiyorum, nazik davranıyorum. Bu pozisyonda tekrar kastım, gevşettim. 1, 10 tane kastım, gevşettim. 2, 3, 4, kulağınızın altını hissediyor musunuz? 5, 6, 7, 8, 9, 10. Elimi çektim. Tekrar başımı doğrulttum. Bir mola verdim. Boyun bölgesindeki bütün egzersizlerde sizden ricam çok yavaş ve kibar davranın. O bölgeler çok hassas. <laughs> Taşıdığı şey çok hassas. Dolayısıyla o bölgeler çok hassas. Sizden ricam biraz dikkatli davranmanız. Birer set daha yapacağız her iki taraf için, tamamen gevşetip öyle bırakacağız, olur mu? Mümkün olduğunca yine dik duruş pozisyonundayım. Başımı sağ tarafa doğru götürdüm. Elimi başımın üzerine koydum. Yukarı çıktı. Yavaşça aşağıya bıraktım. Çıktı. Bıraktım. 2. Çıktı. Bıraktım. Çok geçmiş olsun Selma. R harfi teşekkürler. Size de geçmiş olsun. 4, 5, 6. Omuza kadar giden bir gevşeme. 7. Bu set daha kolay oldu. 8, 9, 10. Elimi çektim. Başımı doğrulttum. Teşekkürler Ahmet Bey. Şimdi başımı sol tarafa doğru götürdüm. Elimin ağırlığını buraya bıraktım. Hafif bir gerginlik geldi. İyi hissettim. Kolumu çıkardım. İndirdim. 1, 2, 3, 4, 5. Lütfen kibar davranın. 6, 7, 8, 9, 10. Yaptım. Elimi çektim. Başımı doğrulttum ve gözümü açtım. Geçmiş olsun hepinize. Ellerinize sağlık. Bedeninize sağlık. Kendinize vakit ayırdığınız için kendinize teşekkür edin bence. Çok iyi bir iş yaptınız bedeniniz ve geleceğiniz için. Geldiyseniz ve katıldıysanız lütfen beğen butonuna, pardon sinek kondu da beğen butonuna <laughs> basmayı unutmayın. En son yüklediğim kalça ve bacak ağrısı videosuna eğer fıtıkla ilgili bir ağrınız varsa göz atın. Yattığınız yerden o ağrı nasıl azalabilir? Onu bir gözlemleyin. 3. versiyonunu paylaştım. Onun dışında sorularınızı lütfen yorum olarak videoyu kapattıktan sonra bırakın. Ben mümkün olduğunca hem Instagram hem YouTube her boşluğumdaki, çok boşluğum yok, bakıp yanıtlıyorum, olur mu? Lütfen aceleci davranmayın. Birazcık saygılı olun bu konuda ve sabırlı. Teşekkür ederim hepinize. Geldiğiniz için teşekkürler. Hoşça kalın.